Ulan biz de aynı mahallede yaşıyoruz ama bu kadar paramız yok. Niye para? Madem param var çıkar bakalım o zaman paraları. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Ne var lan? Mahallenin şey eğilme bakanlığı şeyi anasını satayım müsteşarı. Tuhaf bir yerde eğiliyorum diye bana atar yaptı gidiyor. Bak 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 gidiyor bak bak bak. Bak başka bir yerde izinsiz eğilen varsa hemen işlem yapayım ona ben. Tövbe estağfurullah şey yapmıyor ya. Bu ne işaret arkadaşlar ya? Dikkat, rovaşata atabilirsiniz. Arkadaşlar buradan mahalleden sürekli geçip gidiyoruz. Fakat şu 101 numaralı eve hiç uğramadık. Kimin olduğu hakkında en ufak bir bilgim yok. Fakat ev garip böyle ev değil yok ya. Şato. Şatosuz cemiyetinden bu eve bulaşmamamız hakkında arkadaşlar şeyler aldım. Tehditler aldım. Fakat ne arkadaşlar? Lan ben kuyuya düştüm. Bana ip salladılar. Kuyudan çıkayım. Ben o ipi de çaldım. Aylarca kuyuda mahsur kaldım lan. Vallahi arkadaşlar bizde şey yok. Sınır yok. Bizde limit yok. Yorulduğumuz yerde kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çevreden bir keşif yapıyorum evi. Bayağı büyük yani, çevresinde dolaşmam da uzun sürdü. Anasını sattımın evinin. Fakat gözüme şu ilişti. Arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. Şuna bak, şuna şuna. Bak işaretleyeyim sizin için, dur. Adamlar kamera koymuşlar, daha önce böylesine denk gelmedim kardeşim. Yani bir katlı evde balkon kapısını açık bırakan adam gördüm bu mahallede. Bu hiç beklemediğim bir olaydı. Çok ilginç. Nerelerde kamera var? Her yerde var mı kardeşim? Kaç tane kamera koydun ya? Evin önünde kamera var. Bakın burada arkadaşlar gelirlerse diye kaçarsa çöp konteyneri var. Yani bizim eski evimiz. Eyvallah. Eskiden çöp konteynerde yaşardım, doğrudur. Hayat yaşadığın kadardır kardeşim. Ötesi yok. Başka gizli kamera falan var mı diye bakıyorum ya. Bu eşşoğlu eşekler koymuştur ya. Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Enerji şalteri kameraları kapatıp. Yani ilk defa dedim. Greenview sokakta zeki böyle vatana millete hayırlı olan bir insan yaşıyor dedim. Doktor olur, avukat olur kardeşim. Onlar da arkadaşlar enerji şalterini şeye koymuşlar. <laughs> Evin dışına koymuşlar arkadaşlar. Bunlar bu paraları nasıl kazanıyor ya? Allah kahretsin ya. Bunu açarım ben böyle. Bu kadar kolay olacak mı yani bu kamerayı kapatmam? Açtım arkadaşlar. Oh, bir dakika sıkıştım. Bakalım şunu da aç. Şunda şunda enerji etkileş. Etkileşiyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bir şey olursa. Elektriğin düzelmesine 235 saniye var. Ulan bu saatte ben niye bunu böyle bir şey yaptım ya o zaman? Bu saatte zaten giremeyeceğim. Şey yapayım arkadaşlar, gideyim arkadaşlar, elektrik dağıtımdan geliyorum deyip içeri gireyim, ondan sonra elektriği tamir edeyim. 100 dolar alayım çıkayım. Anasını satayım be. İşi görüyor musunuz işi ya? Ne hırsızlığa ne gerek var ya? Kendim bozdum. Kendim çıkacağım. Buradan şöyle aman dağdan taştan inelim kardeşim. Adam diyecek. Ulan iki şalter atmış. İki şalteri yukarı kaldırdın. 100 dolar para aldın. 1 dolar şalteri yukarı kaldırma bedeli. 99 dolar hangi şalteri yukarı kaldıracağını bilme bedeli kardeşim. Yalnız 101'in evinin önü çok fazla kalabalık. Yani kapı açsam girmek zor olacak. Hadi kamerayı devre dışı bıraktım kardeşim, tamam. Ama kapı ne olacak? Baksanıza şuraya arkadaşlar. Yol geçen hanı burası işte. Yol geçen hanı burası ya. Bir deyim değil yani, bakın burası.
Garip garip tipler geçiyor ya. Bu nedir ya? Bak kim görüyor lan beni? Böyle sarı ışık yanıyor. Ya teyze sen kör değil misin lan? Bak bu da dilenci galiba ha. Kör taklidi yapıp iyi ciro yapar bu. Anasını sattım, saat 9 olmuş, güneş gözlüğüyle geziyor. Ruh hastası. Seni görsem ben korkarım asıl. İnsanlar biraz azalmaya başladı gibi. Oha biri çıktı lan. Ev sakini rutini keşfedildi. Ulan enayi 8.30'da evden çıkıyor lan. Ben bir gireyim o zaman ya. Ha? Çok belli oluyor mu ya? Kapıyı açtım arkadaşlar. Kapıyı açtım. Manyak karıya bak. Az önce geçti, bir daha geçiyor bak. Şimdi olmadı şalterleri bir daha kapatırız. Ama adam bu sefer der mi acaba? Tükürürüm lan, şu şalterleri içeri alayım lan. Beyler bir sıkıntı mı var beyler? Burada sıra olmuşsunuz ama. Nedir bu? Tabelaya karşı ne lan böyle protesto mu var? Anlamıyorum yani. Sıralanmışlar. Birisi tabelaya arkadaşlar tabelanın içinden yürümeye çalışıyor. Yürüyemiyor. Diğer üçü de sırada bekliyor. Teyze! Teyze tabelayı bırak. Sen neyi bekliyorsun ya?
A few moments later.
Hadi ablacım hadi be, biz de kafamızı tabelaya sürttüreceğiz be. Hadi be, sıra var be, biraz hızlı be. Arkadaşlar yarım saattir sırada bekliyorum ya. Ya şu teyzeyi şuradan çeksem ben. Tam da 101'in önünde kuyruk olduk ya. Teyze ilerlese de biz de kafamızı sürttürsek de gitsek ya. Ulan bütün ruh hastaları toplanmış, yemin ederim toplanmış. Kardeşim şimdi şu elektrik tesisatını bir kez daha kapatacağım. Kapattım. İçeridekiler çıldıracak ya. Ya şurada Allah Allah. Şurada da şey kuyruk oldular arkadaşlar, kapının tam orada. Aa kapıyı açık bırakmışlar. Aha kapı aç, kapı aç. La kapı açıksa bu hırsızlığa girmez bu arada, onu da söyleyeyim ha. Bırakmasaydın kardeşim. Kapıyı açık bırakmasaydın kardeşim. La açık mı acaba? <gasps> Arkadaşlar maymuncukla giriyorum. Kimin evi lan burası? Arkadaşlar şu an evde biri var olabilir yani. Ben o konuda hiçbir bilgim yok. Ah be, keşke araba şeyimiz olsa da arabayı alsak. Tekerlek var ama. Tekerlek olur mu? Olur olur. Niye olmasın ya? Kardeşim şimdi evde birileri varsa büyük sıkıntı, büyük arbede çıkacak burada ya. Bir de bu evde de olan adamın da arkadaşlar kesin tüfeği müfeği de vardır ha. Tüfekle bize bir <clears throat> dürttü mü bize? Ya ev lüks ama şöyle ya tencere tavayı ben ne yapayım yani, şöyle güzel bir şey yok mu? Ön kapıdan girdim, arka kapıdan kaçıyorum. Hiçbir şey almadan kaçayım mı? Yok yok olmaz. Arkadaşlar şu anda evde birileri var mı? Onun hesabını yapıyor. Aa masa çekmecelere de bakalım ya. Bunlar ne dosyası arkadaşlar? Bakayım. İkinci sulh ceza ağır hakimliği. Hayda. Yok yok kardeşim yok. Yok öyle bir şey yok. Yukarı bir çıkıyoruz. Hakim Bey bizi bekliyor. Anasını satayım böyle şimdi. Kardeşim evde kimse var mı ya? Vallahi varsa söyleyin de bak. Televizyonu benim acil almam lazım arkadaşlar. Bu kadar yakından televizyon izlemek gözleri bozar. Ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum. Bu televizyonu alıp gözlerinizi kurtaracağım kardeşim. Durun bekleyin. Anasını sattımın evinde cinler mi dolaşıyor? Ne yapıyor? Kimse de bir şey demiyor ya. Ya kardeşim o kuyruk uzamış o kuyruk. Ne oluyor o kuyrukta? Gördüğüme göre sağ taraf boşluk gözüküyor. O yüzden şuradan televizyonu sağa bırakacağım. Otobüs durağının oraya televizyonu bırakacağım. Sonra otobüs taklidi yapıp televizyona yolcu muamelesi yapıp televizyonu alıp kaçacağım kardeşim. Şurada dur kardeşim, sen otobüs bekle, ben geleceğim şimdi. Teyze! Teyze bak sen hak yiyorsun bak. Bak sen sabahtan beri ben görüyorum. Sabahtan beri buraya kafanı bak sürtüyorsun. Arkanda bak 40 kişi bekliyor bak. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Baba diğeri de sıraya girdi arkadaşlar. Bak bak bak.
Enayi lan bunlar. Ben böyle <laughs> arkadaşlar bu nasıl bir buk ya? Burada dikkat ettiyseniz normal yürüyorum. Normal yürüdüğüm takdirde bile bana sarı yakıyorlar. Yani hani sıkıntılı bir adam mı bu diyorlar. Benim ulan insanları tipine göre yargılamayın lan. Ben size bir şey diyor muyum lan? Şuraya bak lan. Ruh hastası. Geleneksel Ilıcalı cinler ayağını 360 derece çevirme yarışmasına katılımları arkadaşlar. Görüyorsunuz ki yoğun bir katılım var. Ama şu teyze çok hak yiyor. O teyzeyi ben ezerdim normalde arabayla ama şimdi işim var. Evet, otobüs geldi, otobüs geldi, otobüs, otobüs, otobüs. Evet, hemen şu televizyonu. Aman aman teyze aman, yaya geçti diye ezdireceksin kendini ya. Aç bagajı kardeşim, aç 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 aç. Gel kardeşim, gel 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 gel. Güzergahlarımız uzun gidiyor. Koyduk mu? Nereye koydum lan ben onu? Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Hayırlı olsun, çok güzel. Ne aldık? 150 TP. Çok iyi. Bir televizyon melevizyon ama çok iyi. Çok çok iyi. Ne iş var mı ya? Allah, simit ailesi. 101. Arkadaşlar buraya girmiştik. 560 dolar veriyor arkadaşlar bir tabloyu kırmaya. Bunun zaten bunun parası da çok. Bunun şeyi de çok olur ya. Düşmanı çok olur. Bir de 103'te William ailesinin lambalarını kıracağız. 101'in ev sakin rutinini biliyoruz. 21'den itibaren dışarıdalar. Sonra artık 0 şey 12'de mi geliyorlar? 1'de ben ne ilgilendir ya? Eve de geç kalmasınlar kardeşim. Bana ne ya? Bir de 103 var ama 103'te ilgili bir ipucumuz var mı? Ya boş ver, ne ipucu ya? Hadi gidiyoruz hadi. Dur ben uyuyorum, ben uyuyorum arkadaşlar, uyuyorum ben. Ulan yanlışlıkla gece saat 10'a kadar, diğer günün gecesi saat 10'a kadar uyudum ya. Felç kaldım. Bir dakika, felç kalktım arkadaşlar. Koş kardeşim, koş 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 koş. İyi iyi. Kuyruk dağılmış. Enerjiyi kesiyoruz. Enerjinin arkadaşlar elektriği kestim şu anda. Zaten evde kimse yok. Kamera için kestim elektriği. Yani kameraları var adamların. Ulan bu gece de kimse yok lan burada, ne güzel lan. Otomatik maymuncukla açıyoruz. Şu anda yaklaşık bir 40 saniyemiz falan var. O tabloyu yerinden almak için. Tabloyu alalım. Bir de gün batımı tablosunu alalım arkadaşlar. Bu sefer yakalanmayacağım arkadaşlar. Bu sefer öyle bir şey yok. Aynı şekilde otobüs durağına koyuyorum. Yok lan. Koşarak çıkartayım lan ben bunu burada. Vallahi koşarak çıkartıyorum ha. Dur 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 dur. Bu arada şuraya bir tane televizyon koyacağım. Bizim televizyonumuz yok. Şöyle şurada dursun kardeşim. Bunu da şöyle koyayım. Yakında bunu 3 monitör yapıp evet, gaming setup yapacağım. Lan ben buraya bir tane teknosa mı açsam lan böyle? Kardeşim bir dakika. Sen bana ne dedin? Tabloyu al demedin mi? Ben o tabloyu almadım mı kardeşim? Lan arkadaşlar koşarak çıkarınca olmuyormuş ya. Gitti tablo şimdi o zaman. Ne oldu? Tabloyu çaldılar benden. Ben polise gidiyorum. Tabloyu bu sefer kıracağım arkadaşlar. Tabloyu almayacağım. Çünkü televizyon alacağım bir tane daha. Güzel. Elektrikler kesildi maalesef. Bu sıralar çok fazla elektrik kesintisi oluyor. Evet, şimdi şunları bekliyoruz geçmelerini. Şunlar geçtiğinde arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı açtım. Şu kapıyı kapat da hırsız girmesin. Yine 40 saniyem var şu anda. Kameralar devre dışı. Hemen girip tabloyu kırıp televizyonu alıp çıkaracağım. Birkaç bir şey daha alacağım. Bu sefer envanteri boşaltıp geldim kardeşim. Öncelikle şunu ya, kırarım böyle. Ha, bir daha tablo görmeyeceğim burada. Konsol, konsol, video oyun konsolu. 50 dolar. Güzel güzel, çok güzel, çok güzel. Başka? Para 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 para.
50 dolar da buradan geldi. Üst kata bak. Yok, üst kata bakmayacağım arkadaşlar. Televizyonu alalım gidelim. Görevimizi yaptık. Evet, televizyonu şu anda bıraktım. Çünkü eve ya daha fazla bir şey alabilirdik tabii ki ama arkadaşlar gelecekler eve, yani bir şeye yaramıyor bu sefer. Polis bizi görünce anlıyor, diyor ki ya adi bir şerefsiz var diyor. Zaten ben adi şerefsiz, o benim, evet. Adam direkt anlıyor yani benim yaptığımı. Televizyon nerede? Ah. Vallahi televizyonu da uzağa atmışım ha, az daha gidiyor. İşte bu kardeşim ya, işte bu ya. Yarım saattir uğraştırıyorsun bizi ya. Çok güzel arkadaşlar. Yeni ipuçlarımız açıldı. Şu anda ikinci seviye, dördüncü seviye kilit açmayı öğreniyoruz ve artık kasaları açabilecek duruma geldik. Bakın şimdi kasaları açacak duruma geldim. Eyvallah, çok iyi. Çok. Şimdi bana o kasalı olan evi söyle kardeşim. Son olarak oraya bir ziyaretimiz olmuştu. Fakat bilmediğimiz için şimdi öğrendim. İşin ustasından öğrendim, ustasından. Sansar Eyüp'ten işin ustalığını öğrendim. Bir mücevher kasası var. 105 Davis ailesi. Saat 23 ile 2 arasında evde kimse yok. Saat kaç? Saat 2. Olmaz, ben yatıyorum. Kardeşim şu anda 105 105 ne ailesiydi lan bu? Bir şey ailesine gidiyoruz. Evde eğitim kasasını aç diyor ya. Ne eğitim kasası ya? Direkt arkadaşlar bizim eğitimimiz, biz sahada eğitim alıyoruz. Sahada. Sahada eğitim bizdeki. Saat şimdi 11'de çıkacaklar. 11'de çıktıktan sonra hemen gireceğim. Maymuncuk lazım. Arabada var mı? Arabada var mı yok mu? Arkadaşlar bir saat yollarda gitti ya. Geldim geldim geldim. Arkadaşlar hemen bir maymuncuk aldım. İki tane. Bundan nal buradan. Aldım dedim kardeşim. Bu saatte dükkan açık olur mu ya? O yüzden hırsız olarak girdim aldım. Bakın arkadaşlar. Ana ne maymuncuğu ya. Gerçi yok, bunu illaki açmamız gerekecekti. Çünkü balkona girebilmek için bunun açık olması lazım. Şuradan arkadaşlar tırmanma ellerimizle tırmanıyoruz. Tırmandık kardeşim. Evde kimse yoktu bildiğim kadarıyla. Tablo ile ilgili bir şeyimiz var mı burada? Boşuna kırdık. Yokmuş. Şu anda çok gerildim kardeşim. Şu anda çok gerginim. Gergin olduğum için tuvaletinizi kıracağım. Bir daha bakalım ne yapacaksınız. Çok merak ediyorum. Kulaklık güzel. Ver gelmişken. Arkadaşlar kasa açmak için alet istedi. Telefon tuğla mı? Nasıl yani? <laughs> Nokia mı yani? Savaş aleti. Anasını sattım. Adamın evinde savaş aleti var. Vallahi arkadaşlar ıvır zıvır her şeyi aldım. Gidiyorum. Bir daha geleceğim. Yarın bir daha geleceğim. Sakın beni şey yapmayın. Yarın bir daha geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar bu hiç olmadı ya. Bu ziyaret ya. Bu ziyaret hiç olmadı ya. Daha uzun bir daha gelin ya. Tamam geliriz efendim, geliriz. Kasa açma aletimiz olmadığı için maalesef adamın kasayı açamadık. Kasa açma aleti ver bana. 2500 dolar. Ya bu ne arkadaşlar ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Ben bunda Tarık Mengüç Nanay yavrum nanay dinlerim ya. Bu ne ya? Bu kasa açma aleti mi Allah aşkına? Kulaklık ya. Bunları okutalım, elimizdekileri de alalım şunu ya. Demek ki lazım olacak. Bir tane televizyonumuzu satmak zorundayız. O kasayı açmam lazım arkadaşlar. 2500 dolar. Ya bu amorti eder kendini yakında da. Dayı!
Welcome back.
Aleykümselam. Şu televizyonları al ver. Çok konuşma. Eşşoğlun eşeği. Ulan ben senin uşağın mıyım ulan? Televizyonları taşıyacağım. Arkadaşlar 700 dolar veriyor. Oo, oyun konsoluna bak, 1100 dolar. İyi para, iyi para. İyi para be. 4800 dolarımız oldu. Aç köpek nasıl taşımış gördünüz mü? Televizyon nasıl taşımış gördünüz mü?
Şimdi bir tane kasa aç, bir tane Tarık Mengüç, bir tane iPod alıyoruz kardeşim. Ha işte kasa açma aleti alıyoruz. Kasayı bir açalım kardeşim. Deneme olarak nasılmış bakalım, nasılmış kasa açmak. Oh bir dakika bu ne? Bir dakika arkadaşlar bu ne? Ses tonu değişene kadar okların gösterdiği çevirme yönlerine basılı tut. Bakıyorum. Bıraktım arkadaşlar. Tamam 50'de bıraktım. Şimdi kardeşim 50'ye alıyoruz ve bırakıyoruz burada. Bıraktık. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa doğru gidiyoruz. Bir sola daha kardeşim şimdi. Bu kaçta bitecek bakıyoruz. 54. Bak ite bak ite. Kasa açabildiğimi öğrendi, ben hemen arıyor bak, iş kitleyecek bana ya. Ne var ya? Greenview 102'de bir tane belge var diyor. Ya bir konuşma ya, bir şey anlatıyorum ben ya. Greenview 102'de bir tane belge var diyor arkadaşlar kasada. Bu nedir kardeşim ya? Daha yeni öğrendim ya. Ben eğitimimi bilim için kullanmak istiyorum ya. İtlik için kullanmak istemiyorum ya. Kasa açma profesyonel de lanet olsun. Bundan sonra hergelelik, puşluk öğreniyorum. Gidiyorum arkadaşlar ben. Evet kardeşim tekrardan 105'e geldik. Şu anda evden gitmiş olmaları lazım. İnşallah gitmişlerdir. Kapıda karşılaşmayız. Açıyoruz arkadaşlar kapıyı. Burada bu maymuncuğu da ne kullanıyorum ha artık. Nazar değdi. Anasını sattımı nazar değdi işte, gördünüz mü? Evet, nazar nazar nazar. Arkadaşlar tırmanalım. Şu kasayı artık almam lazım. Hatta şu elemanın şeyine de uğrayalım mı bir ya 102'ye? Şu kasayı aldıktan sonra. Ben bu şamdanı almıştım. Bir daha mı aldınız lan aynı şamdandan? Enayiler. Evet, şimdi arkadaşlar açıyoruz kapıyı. Haydi bismillah. 43. 43 28 ya. 43 28. Bir geldi eve. Ben şu an çok hoş bir pozisyonda da beklemiyorum yalnız. Açıldı. Açtım arkadaşlar. Bu ne lan? Ametist kolye. Ulan 280 kilo şuna mı koydunuz lan? Neyse belki değerlidir arkadaşlar. Gidelim. Bana bak, televizyonunuz varsa bir tane televizyon lazım bana ya. Yeni sattım ya. İcra geldi eve. <gasps> Neyse ben gidiyorum. Ben gidiyorum, Allah'a emanet olun. Şu kapıyı kapatalım. Eyvallah. Kahveye kalırdım ama 102'ye gidiyorum vallahi ya. Çok iş var ya, eyvallah. Arkadaşlar bir de 102'ye uğrayacağım. Bir belge varmış. Ona bir bakayım ben bir. Yani ona ama yani giremezsek yapacak bir şey yok. Evde insanlar varsa. Ya nasıl geliyorsunuz ya? Bu ne ya? Yok Miroğlu anasını sattımı Miroğlu. Dur çıktılar. İkisi de çıktı. Çok güzel. Sıra bende. Sıra bende. Giriyorum. Sağ olun. Sağ olun. Ön kapı anahtarı lazım. Aynen ön kapı anahtarı olsa zaten <laughs> yani hırsızlık yapmam yani. Direkt girer otururum. Bakalım bahçeden belki bir giriş varsa arkadaşlar bahçeden gireriz. İnşallah vardır. Şu belgeyi almam lazım. Asma kat falan yok mu hiçbir şey? Nasıl gireceğim ben bu eve? Madem yoksa. Bu nedir ya böyle arkadaşlar? Vallahi billahi saygısızlık ya. Nasıl kapatmışlar ya bu duvarları böyle? Ben nasıl gireceğim bu eve ya? Zor perdeleri yarın miting yapalım da görsünler bakalım. Hırsızlar olarak bir sokaklara bir dökülelim bakalım görsünler. Ne basalım belki açan olur. Dur bakalım. Beyefendi açar mısınız? Belki kazandığınız paralarla bize bir bardak su ısmarlarsınız. Açar mısınız beyefendi? Açmıyor arkadaşlar, ben gidiyorum. 102 maalesef açmıyor. 102'nin neyse kısa günün kârı, şunları alalım bari de. Hoş olmadı yani bu. Bu hiç hoş olmadı hiç. Hiç yani çok memnuniyetsiz kaldım yani bu durumdan. İnsanın biraz şey oldu. Cüceleri de alayım mı? Neyse cüceleri boş ver artık. Doğru ben uzuyorum. Geri geleceğim. Kolyeyi bir sağ salim bir koyalım arkadaşlar da. Sıkıntı çıkacak belli. Çok güzel. Vay anasını. Şuraya bak. Muhteşem. A derecesi hırsızlık aldım ya. Olaya bakar mısın arkadaşlar ya? Mücevheri de şurada bir paralayayım hemen.
Tamamdır. Mücevheri de paraladım kardeşim. Bugünlük arkadaşlar burada bırakıyorum. Kapıyı kapatalım da kardeşim, biraz buralar tekin olmuyor. Gelecek günde de şu kasadaki belgeyi alacağız. İnşallah 102'ye girip. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar dilerim. Ben yatıyorum kardeşim. Felç kaldım çünkü. Arkadaşlar Hırsızlar Cemiyeti'nden tehdit almaya devam ediyorum o eve girmemem için. Yani ben kendi bulunduğum gemiyi batıran bir adamım. Onu geçsinler kardeşim. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri, diğer Dızcı Faruk üyeleri ve Faruk Escobar üyeleri Uğurcan Karatop, Alpagut, Deniz Esven, Baku Elçin, Tunağan Şimşek'e binlerce kez teşekkürler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.